Buğday çimi gerçekten inanılmaz özelliklere sahip bir besindir. Bunun özelliklerini anlayabilmek için aslında biraz içeriğine bakmak lazım. İçeriğine baktığımızda çok yüksek oranda klorofil adını verdiğimiz iyileştirici gücü son derece yüksek olan bir madde içerdiğini görüyoruz. Aynı zamanda protein oranı oldukça yüksektir ve bu proteinin içerik olarak baktığımız zaman 17 farklı amino asit içerdiğini görürüz. Onun dışında B vitaminleri, A, D, E, K vitaminleri, bütün mineraller içerik olarak gerçekten inanılmaz. Bu nedenle de buğday çiminin özellikleri, vücuda olan faydaları saymakla bitmiyor. Ama ilk etapta akla gelen en önemli özelliklerin başında vücuttaki toksinleri atması, ağır metalleri ve toksinlerin dışındaki diğer bazı zararlı maddeleri uzaklaştırması, onun dışında kan akımını düzenlemesi, kalp damar sağlığına destek olması gibi pek çok özellikleri var. Aynı zamanda içerisindeki klorofil nedeniyle yine vücudu alkalize etme yeteneği oldukça yüksek olan bir içecektir. Tabii ki vücudun enerjisini düzenleme özelliğine sahip ve bağışıklığı güçlendirme özelliğini de antioksidan içeriği yine çok yüksek olduğu için bağışıklığı güçlendirme özelliğine de sahip. Yani şu anda bu kadar ama aslında saymakla bitmeyen özellikleri var. Gerçekten çok önemli. Günde sadece 2 şat buğday çimi suyu içtiğiniz zaman sizin yeterince klorofili almanızı sağlar ve iyileştirici etkisini kesinlikle gösterebilir. Ve sadece bir şat buğday çimi suyu içtiğiniz zaman yaklaşık 2 kilogram kadar sebze, yeşillik yemişsiniz kadar vitamin, mineral ve vücudu alkalize etme yeteneğini kazanmış olursunuz.